Cümle tamamlıyoruz. I have forgotten my, evet, neyimi unuttum. Bu kelimeyi arıyoruz. Devamına bakalım. I can't log in to my account. Hesabıma giriş yapamıyorum. Evet. A seçeneği comment, yorumu değil. B seçeneği subscribe, üyeliği değil. C seçeneği device, aleti, araç gereci değil. Evet, neyi unuttuğu için giremiyor? Password, yani şifresini unuttuğu için D seçeneğini işaretledik. Evet, soruyla başlayan bir diyalogumuz var. Evet, Bill bir soru yöneltiyor. Bunu seçeneklerden arayacağız. Nancy'nin verdiği cevap bizi yönlendirecek. Ee, arkadaşlarımla chat yaparım ve profilimi güncellerim dediğine göre bir amaç var kullanım olarak. Evet, A seçeneği ne kadar sıklıkla interneti kullanırsın gönderdik. C seçeneği en son profil fotoğrafını ne zaman değiştirdin gönderdik. D seçeneği çevrim içi chat yapmak eğlenceli mi sence? Gönderdik. Evet, nedir? İnternette ne yapıyorsun? Evet, B seçeneğini işaretliyoruz. Evet, cümle tamamlıyoruz. I love using acronyms such as. Evet, kısaltmaları seviyorum. Örnek, e, search engine arama motoru değil. B seçeneği e, photos and videos, fotoğraflar, videolar değil. D seçeneği Twitter and YouTube değil. Evet, nedir? YouTube, yani bu YouTube'un, bu da Great'in kısaltılması. Evet, doğru seçenek C seçeneğidir. Evet, cümle tamamlıyoruz. İnternet, evet, gelecek uygun kelimeyi arıyoruz. Can be a big problem, büyük bir problem olabilir. So you must set a time limit, bir zaman süresi belirlemelisin. İnternet alışverişi değil, İnternet yabancısı değil, internet kaydı değil. Evet, ne sorun olabilir? İnternet addiction, bağımlılığı bir sorun olabilir. Doğru seçenek D seçeneğiydi. Jane, e, görseldeki web sitesindeki vahşi yaşam videolarını görmek istiyor. Bununla birlikte bir hesabı yok. E, bu sitenin üye, e, videoları görmek için bu sitenin üyesi olması gerekiyor. Evet. Jane e, yeni bir hesap almak için ilk olarak hangi tuşa basmalı? E, A seçeneği username kullanıcı ismi değil. C seçeneği password pasa, e, parola değil. D seçeneği comment yorum değil. Evet, nedir? B seçeneği register kayıt butonuna basmalı. Evet, doğru seçenek B seçeneğidir.
Kelimeler ve onların açıklamalarının paylaşıldığı bir eşleştirme var. Yanlış olan eşleştirme hangisidir? Screen, ekran, evet bilgisayarın bir parçası. Bir numaralı eşleştirme doğru. Click, tıklamak. To press a button, bir düğmeye basmak. Evet doğru. Ee, reply, cevap vermek. Answer, response. Evet. D seçeneği de doğru. Password, parola. Açıklaması ise internette bir şey paylaşmak. Evet, yanlış olan eşleştirme C seçeneğinde işaretliyoruz. Evet. Online bankacılığın kullandığı, kullanıldığı bir web site görseli var. Bunu kim kullanacak seçeneklerden? Evet, bakalım A seçeneği yeni giysi satın almalıyım. A seçeneğindeki kişi değil. B seçeneği yeni arkadaş edinmeliyim. O da değil. D, C seçeneği film izlemek istiyorum. O da değil. Evet. E, faturaları ödemeye ihtiyacım var. Evet, onun online bankacılığı kullanmaya ihtiyacı var. Doğru seçenek D seçeneğidir. Evet. John dün online'dı. Ee, hangi ikonları dün bilgisayarında kullanmadı? Hangi ikonu kullanmadı? Evet. Önce bazı fotoğraflar paylaştı. B'deki ikonu kullandı. Bir film indirdi. C'deki ikonu kullandı. Bazı eski dosyaları temizledi. D'deki ikonu da kullandı. A'dakini ise kullanmadı. İşaretliyoruz. Evet, bir konuşma balonu var. Ekranda bağlantı işareti var mı? Bu ne demek? Eş anlamlısını arıyoruz. İnternet bağımlısı mısın? Değil. Fotoğraflara yorum yapmak doğru mu? Bu da değil. D seçeneği. Hangi site en çok kullanıcıya sahip? Bu da değil. Gönderdik. C seçeneği bilgisayarın çevrim içi mi değil mi? Evet, doğru seçenek C seçeneğidir. Evet, bir kredi kartı görseli var. Buna göre hangi seçenek doğru? Evet. D seçeneği, evet, dokuz yüz yetmiş bir onun son kullanma tarihi. Ee, onun kredi kartı, kredi kartının numarası, kredi kartının numarası değil. C C V numarası gönderdik. Evet, C seçeneği C C V numarasını veriyor ama bu kredi kartı numarası gönderdik. Michael Bell e, davetiyenin alıcısı, davetiyenin alıcısı değil, kredi kartının sahibi gönderdik. Evet, geldik A seçeneğine. Aralık iki bin yirmi beş en son kullanma tarihi. Evet, doğru seçenek A seçeneğidir.